Yeni nickim nasıl buldun Uğurcan?
Ne yapıyorsun Nick'in?
Arkacı Muhittin.
Niye arkacı?
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Dostum şimdi çok fazla arka e, kapı yapıyoruz ya. Hani backdoor.
Anladın mı?
Backdoor arka kapı demek. Biz de backdoorcuyuz.
Tamam kardeşim.
Taha. Duygusal montajı hazır hazır. İşte yıllardır görüşmüyoruz. Yıllardır video çekmiyoruz. En son ne zaman video çekmişiz lan, hiç baktın mı? üç yıl önce. Aa! Oğlum senin ismin niye? Ana hesabın ismine? Oğlum arıyorsun ne lan? Sen e-sporcu olunca götün kalktı ha. Ben sana söyleyeyim.
Ya yok abi. Ben arıyorum hala.
Karaktersiz de- deyince insanlar anlıyor musun?
Abi en son sen dedin.
O zaman yo- bütün yorumlara burada şu an buraya kadar izlemiş her kullanıcıdan yoruma karaktersiz Uğurcan yazmasını istiyorum.
Ya yaz karaktersiz Murano yazın.
Yo bakalım. Bakalım ne yazacaklar. Karaktersiz Uğurcan yazıyoruz. Kimse demiyormuş ha. Unutuldu ha. Sapık Hilda ha. Sapık Selena ha. Haydi bakalım o zaman. Ama işte şimdi ya gelen espire bak oğlum. Deli Ormancı Saber.
Saber banlasam ne yapabilir ki?
Bir banlayalım. Bakalım banlayınca ne yapıyor. Ama sende banlama yok.
Ya banlayıp şey diyecektim, kusura bakma falan diyecektim ya.
Ben seni yönü yaparım oğlum. Hiç endişen olmasın.
Aynen abi aynen.
Bak bak.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ah pardon. Oranıma bakıyordum.
Bence chat banı var.
<laughs> Bence de chat banı var büyük ihtimal.
Muhittin diyor.
Muhittin. Efendim. Oğlum çok ikonik bir isim değil mi lan?
İnfaz mı girsem? İnfaz gireceğim.
Arkacı Muhittin. X P'ye geç. Geçemem aşkım.
Meta.
Estes aldım. Ne yapayım?
Efekan, gözün öyle kalacak. Hiç hiç eğlenceli değil.
<laughs> Ya biz mi aldık sana? Aha Çakırcan. Oğlum senin soyadın Uğurcan Çakır değil mi?
Yo <laughs> abi o nereden çıktı?
Bir dakika dur. Uğurcan Çakır kimdi? Trabzonspor'un kalecisi.
<laughs> Olur Lütfen söylemeyin.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Uğurcan. Dolaşım ben aldım ha. Benden önce aldı. Sıkıntı olur mu? Bozar mı? Bozmaz abi.
Hiçbir şey olmaz.
Ne oluyor lan?
Ya ekran gidip geliyor Allah'ım.
Olur.
Ne olur gidip gelme. Her zaman zaten biz video çekerken Uğurcan nazar. İnsanlar bizim güçlerimizi birleştirmemizi istemiyorlar.
Olacak olacak, sıkıntı yok.
Heh geldi. Aha.
Yedi o yedi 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 yedi.
Ne yedi? Fırla bastım.
Hop.
Hop! Eyvallah. Unutma, unutma bak. Unutma, unutma. Beyz atmayı unutma. Unutma, unutma, unutma. Tamam. Klasik bekleyişimiz.
Bekle bekle.
Aha! Kucağıma düştün yavrum.
Süre verdi.
Kucağıma düştün yavrum. Ne yaptın reis? Ezme ya bunlar.
Ben sen sıra Helal.
Aa bu kim? Uğurcan bu gelmiş.
Bir daha gelecek bence aynı yer.
Alfa.
Ha oğlum sen ne kadar mal bir adam çıktın ya. İyileştirmesini basıyor. Aha Uğurcan. Uğurcan. Çok iyi stun be.
Ya adam, adam yürüyordu bir anda durdu. Lan git orman dön. Ne yapıyor burada bu?
Delirmiş. Bana bakacak.
Bunu tutuyor, sıkıntı yok.
Tamam.
İnfaz attım abi, git git git. Öldü öldü.
Vurdun adamsın.
Bak keseceğiz onu bir daha.
Ezme.
Gelecek hoca.
Ayıp oluyor hocam.
Evet evet orada baitle baitle. Baitle baitle. <laughs> Angela da yukarıda takılıyor. Aha.
Görmüyor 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 beni, görmüyor.
Aha. Dur.
Görmüyor beni.
Evet. White Daisy <laughs> gidiyor.
Daha mı kaldı?
Alfa nerede oğlum?
Yoksa burada.
Bence Blues'unu almaya gitti. Aha.
Ha, Blues'unu almış bile adam.
Ya bu nasıl bir saygısızlık, terbiyesizlik. Nereye gitti?
Ha, öldüm.
Aha orman dönüyor. Uğurcan tuttun. Uğurcan tut. Görüş veriyorum.
Canım yok, canım yok.
Uğurcan Çakır'ı tut. Oğlum gerçekten Uğurcan Çakır çıkıyormuş.
Ya kanka.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Çok salak saçma yürüyor adam.
<laughs> Değil mi, değil mi, değil mi?
Lan çık şu base'den.
<laughs> Gel lan buraya. Abi yazı yazmayınca hiç zevk almıyorum ya. Aha burada Uğurcan.
Abi ben buradan geçemem, ölürüm.
<laughs> Tamam gel ben tanklıyorum.
Yok dur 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 dur.
Ah Uğurcan bana giriyorlar. Uğurcan buna giremeyiz.
Bekle tamam, yeniden bitsin aldık.
Ben onu bir korkuttum. Ben onu bir korkuttum. Uğurcan base attım falan düşünüyor şu an.
Hey, düz yürü
Can yeniliyorum.
base'den.
Farkında değil.
Bak şöyle dümen, dümenden bir buraya geldim.
Uğurcan. Uğurcan.
Bu ulti ulti bir şey yok mu?
Va- var ama ben atmıyorum zevkine. Aha.
Öldü öldü tamam.
Aa işte bu, işte bu. Aynı anda doğuyoruz. Sıkıntı yok. İyi, iyi, iyi. Arkadaşlar videonun burasına kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hype'larınızı da gönderirseniz size sürprizim yok. Ama siz yine de atarsınız, olur mu? Hayatımlar atın. Hype'larınız çok önemli. Uğurcan, Uğurcan'la ne kadar çok video gelmesini istiyorsanız o kadar atın. Uğurcan ne yapıyorsun orada?
Bunu keseceğim.
<laughs> Oğlum biz bu adamı fırla bastım.
Keseceğim. Öldü öldü. Ultisi yoktu herhalde. İnfaz attım, kes onu. Tamam.
Uğurcan. Uğurcan.
Ben öldüm ama. Tamam.
Uğurcan.
Görev şeyinde öldüm.
Tamam ben de. Aha yargıç kırk dokuz. Allah yargıçlarımızdan razı olsun. Allah yargı... Aha bu da öldü. Gel lan buraya.
Caner Balı kes.
Senin ben. Caner Bal.
Mavi sen boş ver, boş ver, boş ver.
Tık!
Bağırma lan milletin içinde!
Amın. <laughs> Ne yaptım öyle? Uğurcan ben Blue'ya gel, Blue'ya gel, <laughs> Blue'ya gel.
Koş abi maviye.
<laughs> Selamünaleyküm reis diyeceğiz. Aa yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Adam yukarı gitti. Tamam yukarı gitti. Mia kes onu.
Ne?
Bir Mia'ya girdi.
<laughs> Oğlum Angela beni görünce direkt ulti attı. Bu ne yapıyor ya? Allah rızası için.
Bunu tuttum, bunu tuttum.
Bu da tutuldu.
Ha öldü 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 öldü.
Uğurcan. Allah! Ya sen ne burada şekil yapıyorsun adamın ağzını... Ah bas lan birazcık daha. Adamsın lan sen.
Adamsın işte.
Oğlum yargıçım benim be. Senin...
Davalarına kurban. Hadi bakalım. Adam nerede?
Gelir mi bir daha?
<laughs> Yani adam var ya. Aa, ses duyduk. Ulti ses duyduk. Ulti ses duyduk. Çalıya ultiyle girdi.
Ha gelir gelir. Orada orada.
Çalıya ultiyle girdi. Uğurcan. Uğurcan. U oğlum sana gerek yok ki. Yok yok vurma.
Adam sen şey
Vurma vurma, ben hallettim onu.
Mavi al abi sen.
<laughs>
Sende kaldı. Sende altında mavi var.
Ha bak altımda mavi var değil mi?
Gözükmüyor sende.
Aha tuttun.
Buraya da gidecek şimdi. Dönüp red'e gidelim.
Uğurcan fırlaya bastım, bir anda kaçıyorum. Rede gel, rede gel. Boş ver, bırak Allah'ından bulsun. Kesme Uğurcan, yazıktır. Uğurcan işte, bak işte arsızlık yaptın, adam seni kesti yerde dokunmuyorum.
Önce ultisini aldık.
Kessin seni. Kessin seni, hak ettin.
Kesemez.
Hak ettin, hak ettin bunu. Uğurcan.
Ya kes can bas can bas.
Uğurcan.
Kestin abi onu. Ulti.
Tek! Ah!
Lan daha bu.
Ah! Ulan sen misin kaçan? Hiç tamam.
Nereye gidiyorsun?
Gidemem o kadar, o, o kadar değil.
O kadar değil hocam.
Hangi itemleri mi sen gay misin?
Ee, tank değil o.
He.
O tank değil o. Onlar şey. Aha.
Fiziksel sorun falan yazıyor ama.
Allah Uğurcan. Uğurcan.
Tamam abi.
Uğurcan.
Kesin.
Neredesin oğlum?
Buraya gel.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Adam
Alfa'nın yüzde yüz chat bana var Uğurcan. <laughs> Alfa. <laughs> Alfa hiçbir şey yazmıyor oğlum. Robot olabilir mi?
bence yapay zeka falan herhalde.
Çakırcan diye olmaz bence robot.
Çakırcan.
Bak işte bak, sen bizim elemanları nasıl kesersin? Hiç sorun etme, hiç sorun etme. Bu, kal bu kalkan bitecek. Bu kalkan bitecek.
Ne bu?
Biz senin kafana şöyle in... Lan kes bunu. Sen de çok can bastın.
Ben...
Biraz ölme zamanı.
Mavisinde adam mavisinde.
Mavisinde mi? Bak almış.
Aldı.
Sen nasıl...
Ha öldü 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 öldü.
Biz izin verdik mi lan mavi almana? Gel. Burada burada çalıda. Çalıda değil, aşağıda altında. Oğlum biz sana izin... Bak.
Adam geri kaçmadı lan.
Bak işte.
İnfaz attı biri.
Bak işte.
Çekti.
Bu yaptığın yaptığına şantaj derler. <laughs> Böyle aşka montajlar. Aha. Uğurcan'ıma mı giriyorsun sen? Fırla bastım, korkma.
Hop.
Korkma. Korkmana hiç gerek yok.
Tamam devam et devam et devam et.
Korkmana hiç gerek yok. Gel abi.
Ölen gay.
Ölen gaydir.
Hemen öyle abi bir kere.
<laughs> Bu şakaya gülmemeliydim.
<laughs> Bak Saber'de kesiyoruz bu adamı.
Bak işte bak bak bak. Sen az önce bana... Uğurcan. Uğurcan.
Gel. Play tanklıyorum gel.
Ölen gaydir. Aha onu kes. Kes onu. Kes onu.
Rahat ol.
O var ya, telefonun nasıl yumrukluyordur. Nasıl yumrukluyordur.
Bütün oynuyoruz.
Kes onu Uğurcan. Uğurcan adam kaçıyor.
Yok öldü o tamam haberi yok.
Tamam güzel. Kaç kere ölmüş? Daha sekiz kere ölmüş oğlum. Ben de diyorum niye sekiz skorum var. Ölen gay, gay miydi Taha? <laughs>
E, sen öldün ama önce.
Hayır ben ölmedim ki.
E sonuç?
E sonuç ne?
Sen öldün ay sen öldün.
Ben ölmedim. Base attım oğlum orada. Base attım orada. Ay.
Güzel abi iki dokuz iki dokuz. Bir kere daha ölsün onu yapalım.
on kere ölsün. Allah.
Ben bunu indireyim mi Uğurcan bir tane? Neyse kestiler onu.
Ya yok bunu atma. Alfa'yı bekle.
Ben Alfa'yı bekliyorum Uğurcan. Sen neredesin?
Geldim. Arkandayım.
Alfa kaç kere ölmüşü? dokuz. Kaldı bir. Uğurcan bırak onları kessin bizimkileri. Umrumuzda değilsiniz.
Boş ver.
Sizden tiksiniyoruz. Takım gibi.
Aşağı gitmez herhalde. Aha, al.
Aha burada.
Bekle bekle bekle. Tamam Alfa yedi onu.
Ya ilk önce bunu keselim.
Bu da öldü.
Bir anda fırla bastım. Bu, bunu ben keseyim ama bu saygısızlık.
Hop.
Bu saygısız. Adam manyak attı oğlum. Beyze mi kesiyoruz? Hadi Uğurcan. Yapabiliriz. Alfa rap. <laughs> Yazık lan Alfa ya. Ah tavşan atıyor. Uğurcan Beyze keseriz. Tuttur stun'ını. Doğdu.
Nereden geliyor geliyor.
Ya ben şunu bir kesebilir. Ah.
Yedi yedi.
Uğurcan kessin onu.
Ha, ölsün bu ölsün vur direkt vur. Tamam tamam.
Tamam.
Görev başarılı.
Bunu da kes. Bunu da kes. Kestin Uğurcan dön. Hayvan ol. Hayvan ol Uğurcan. Hayvan ol. Isır. Kükre.
Ne yapıyor?
E, miyavla. Evet Uğurcan. Busun. Busun.
Ya vurma vurma.
Öldü o öldü. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil.
Güzel. Görev başarılı.
Ya abi çok kolaydı maç ama ya. Şimdi ben bunu insanlara yıllardır bekledikleri Hilda videosu diye nasıl atayım?
Sonra ek olarak bir tane daha.
Bunun üstüne bir tane daha mı?
Aynen.
Arkadaşlar siz bunu alın. Bu videoyu alın.
<laughs> Bu ev erken gidin bugün.
<laughs> Bugün eve erken gidin. Söz bir tane daha Hilda gelecek. Bak bir tane daha gelecek. O var ya otuz kilo almazsam paylaşırsam or. Bu videoya iki bin beğeni gelmeden paylaşmıyorum lan. Paylaşırsam da Uğurcan gibi <laughs> olayım. <laughs> Kendinize bakın.
Bir zahmet. Bir zahmet atın.
Sonraki videolarda görüşürüz. Ha.
Bir zahmet atsınlar.
Bence de. Uğurcan Murano ikilisi iyi günler diler. Sanki karaktersiz herif ya.